Herkese selam. Bugün mikrofon deneyeceğim. Bu benim ilk mikrofonum. Tabii ki bu benim hayalimdeki mikrofon değil ama bu benim ilk mikrofonum olduğu için çok heyecanlıyım. Bu dün şoka gelmişti. Fiyatı üç yüz elli T L. Ve ben bugün aldım. O kadar şanslıyım ki babam gitti aldı sağ olsun. Şöyle yaka mikrofonu, içinde iki tane olduğu söyleniyordu. Öyle görmüştüm. Şöyle yakından bakmak isterseniz eğer. İşte, e, altmış mAh pil kapasitesi var. İşte kaç hızı olduğu vesaire yazıyor. Çin malı. Type-C ve Lightning giriş var. iki mic diyor. K dokuz diyor. <clears throat> Vlog ve short videoya uygun diyor. Canlı yayına uygun diyor. yirmi metreye kadar çekiyormuş. Açmaya bile kıyamıyorum. Şu an telefonumla çekiyorum. Telefonumla çektik. Önce telefonuma şey yapacağım. Ee, sonra da bilgisayarıma yapacağım. Deneyeceğim. Açalım. Böyle mi açsam, yakından mı göstersem? Yakından gösterebilir miyim? Bir de tripod da almam lazım. Çok saçma bir tripodum var. beş altı sene önce BİM'den bir tripod almıştım. Hafif olduğu için çok fazla oynama yapamıyorum. Sadece yan, yan çekime uygun, dik çekime uygun değil. Aşağı falan indirdiğimde şey oluyor. Ama aşağıya bir indirmeyi deneyeceğim. Şunu yakında açalım bakalım. Nasılmış? Açıyı bu şekilde ayarladım. En azından bir tık daha iyi. Şimdi bunu açalım. Evet, iki tane var. Ben daha küçük olur diye düşünmüştüm. Gene güzelmiş. Şöyle. Bayağı iyi. Burası herhalde, e, bağlanıp bağlanmadığını şöyle yukarıya takıyorlar herhalde. Nasıl takıyorlar bunu? Şöyle mi? Evet, şöyle. <laughs> Şurada giriş yeri var. Yapışkanlarını sökeyim mi? Ama bunu bilgisayara nasıl bağlayacağız? Ben onu anlamadım. İnşallah bilgisayara bağlayabilirim. Şöyle Lightning giriş var. Bilgisayarımda böyle bir giriş yok. Ay, sadece telefonum bağlanıyor yoksa? Bunu şöyle değiştirip, ay Lightning demişim. Type-C'yi Lightning'e çevirebiliyorsun. Mikrofon ve kulaklık diyor. Hadi bakalım.
Bu, bunlar sadece Light, ay, Type-C ile şarj oluyor. İki tane olması güzel. Şurada da açma kapama tuşu var. Basalım. Şarj, şarj göstergesi yanıp sönüyor. Nasıl alacağım bilmiyorum. <laughs> Bakacağım. Ama şu benim kafamı karıştırdı. Şuraya. Ama bilgisayarı şeyle bağlarız belki U S B kablosunu da buraya takıp. İnşallah bağlanıyordur. Yoksa mafiş. Ben bilgisayar için almıştım bunu. Telefonum için kameraya çok fazla gerek yok. Bunda da şarj kablosu vardır. yüzde doksan ihtimal. Evet, minik bir şarj kablosu çıktı. Buna ihtiyacımız yok. Evde bir sürü kablomuz vardır. <laughs> Mevcuttur. Şimdi bunun kağıdını okuyalım. Burası İngilizce. Burası Türkçe. Alıcı. Rüzgar geçirmez diyor. Bir. İşte şunlar rüzgar geçirmez diye söz ediyor süngerinden. İki. Mikrofon göstergesi. Neredeymiş o? Üç. Mikrofon şarj bağlantı noktası. Dört. Mikro, mikrofon klipsi. Beş. Anahtar tuşu diyor. Altı. Telefon bağlantı noktası. Şu. Yedi. Alıcı göstergesi. Şu. Sekiz. Alıcı bağlantı noktası. Alıcı derken demek ki muhtemelen başka şeylere bağlanıyor. Önce alıcı ucu telefonun arayüzüne bağlayın. Gösterge ışığı yanıp sönecektir. Bunu önce telefonumuza takıyoruz. Gösterge ışığı yanıp sönecekmiş. Sonra mikrofonun güç düğmesini tıklayın. Kırmızı ve mavi gösterge ışıkları yanıp sönecek. Ve mavi ışık her zaman yanana kadar mavi ışık yanıp sönecek. Yani eşleştirme başarılı. Alıcı taraftaki ışık her zaman açıktır. Ve telefon kamerayı, canlı videoyu ve diğer uygulamaları açarak sesi almak için mikrofonu kullanabilir. Hmm. Açık anahtar, ışık açık. Kapalı tutun, ışık yanıp sönüyor, doluyor. Eşleştirme. Işık yavaşça yanıp sönüyor. Düşük pil. Pili yüzde yirminin altındaysa ışık yavaşça yanıp sönüyormuş.
Tamamdır. <coughs> Bu benim ilk mikrofonum olduğu için böyle uzun bir video çekmek istedim. Şunları şuraya koyalım. Sonra atarız. Şimdi bu lazım değil. Şu ikisi lazım. Video çekerken deneyeyim bakalım olacak mı? Buraya takalım. Tamam. Yanım eşleşti mi? Eşleşti ama mikrofona geçti mi? <laughs> Bilmiyorum. Onu anlamam için şöyle ekranı bir kaydırmam lazım. Anlamadığım bir şey. Buradan Bluetooth'a bağlı. Yok. Herhalde videoyu ne diyor bu? Aa, kişisel erişim noktası. Telefonun üstündeki şeylere bakıyorum da. Ya da okumam lazım. Unuttum hemen. Ay, <laughs> çok güzelmiş. Şöyle daha düzgün takarım daha sonra. Oo. Tamamdır. Mikrofonum bağlandı. Bakalım sesim nasıl, net geliyor mu? Şöyle kamerayı kaldırayım biraz. Çünkü e, ses açma tuşunda şey oluyordu. Ay bunu çok ses yapmasın. Medya diye çıkıyordu. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bu videoyu kapatayım. Çünkü bilgisayara bağlayacağım. Telefonu da bir yandan bilgisayardan çekeceğim. <laughs> Ay karıştırdım. Neyse görüşürüz.
Şimdi e, mikrofon tabii telefona bağlı değil ve ses kalitesi çok fark ediyormuş. Telefondan çekmek ve mikrofon... Ay konuşamıyorum heyecandan. Mikrofonla çekmek o kadar fark ediyor ki. Şimdi bir video kaydı oluşturacağım. E, bilgisayarıma bunu bağlamayı deneyeceğim. Böyle bağlandığını tahmin ediyorum bilgisayara. Şöyle göstereyim. İçinden çıkan küçük kabloya ihtiyacım olmaz dedim ama yerimden kalkamayacağım bir kablo almak için. Bunu ay alıcıya diyor ama inşallah böyledir. <laughs> Şuraya takıyorum bilgisayara. Aynen yanıyor.
Yeni ya, <laughs> bir şey olmasın, hemen oraya koydum. Şimdi kamera böyle. Mikrofonu açalım. Bakalım onun ışığı da yandı. Şuradan görürüz zaten mikrofonu. Şöyle yapıp. Daha şu an telefonumdaki görüntüden ses alıyorum. Hmm. Nasıl bakıyordum? Ha, şuradan bakıyordum. Ne diyor? Şu an gözükmüyor giriş cihazında. Hmm. Ay, umarım yaparım. Yani şu an bağlandı gözüküyor da. Şuradan deneyelim. Ee, bu mu? Hepsi aynı gözüküyor. Bağlanmadı mı? Ben bunu baştan açayım. Kameram demin açılmıştı. Kamera açıldı. <laughs> Evet, kendimi görüyorum orada. Mikrofon açık gözüküyor ama varsayılan mikrofon. Hmm, bilemedim. Ah, şimdi bu bir deneme yayınıdır. Şöyle kendimi açayım. Böyle yapayım. Umarım mikrofonu ayarlayabilmişimdir. Umarım.
Herkese selam. Tele, ay, bilgisayarın kamerasını açtığımda mikrofonunuza erişmek istiyor musunuz diye bir seçenek sundu bana ve ben de onu şey yaptım işte, kabul ettim ve bence oldu. Ses de çok net oluyor. Şöyle şöyle yapıyorlar ya konuşurken, çok hoşuma <laughs> gidiyordu. Sonunda ben de bunu yapabileceğim. Sadece takma kısmı şöyle yandan olması beni rahatsız etti ya. Şöyle şey gibi olsa, şöyle şunun gibi. Böyle mi takılıyor yoksa bu? Ha, böyle de olabilir. Hoş ama güzelmiş. Umarım iyi günlerde kullanırım minicik mikrofonumu. Bu arada eğer beni beğendiyseniz, <laughs> videolarımı beğendiyseniz bana abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Ve yorumlarda hangi videoları istediğinizi ya da nasıl konuşmam gerektiğini de yazabilirsiniz. Kendimi geliştirmek adına. <coughs> <coughs> Şu an bu tarz e, sevdiğim filmleri vesaire film videoları çekiyorum. İlgimi çeken konuları yapıyorum. Hayatımdan bir şeyler paylaşıyorum. Böyle. Yeni mikrofonum bana hayırlı olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.